Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar ve bugün ana hesabımdayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an üçüncü ligde bulunmaktayım ve gördüğünüz üzere can alıcı sandıklarım var. Hani efsanevi sandığımız olmayabilir, mega yıldırım sandığımız olmayabilir ama güzel güzel sandıklarım var açıkçası. Ee, sezon ödüllerini bekledim arkadaşlar. Hani bütün taç sandıklarımızı açmayı bekledim. Gördüğünüz üzere daha birden başlıyor ve ellemedim bile. otuz beş tane orada taç sandığımız var. Ayrıyetten burada dört tane sandığımız var arkadaşlar. Ee, çok isterdim ki klan sandığını da açabilmek ama şu anlık daha klan sandığımızı açamıyoruz. Daha yirmi iki saat var bitmesine ve sezonun bitmesine de yirmi bir saat var. Yani kesinlikle yetişmiyor sanırım. Bakayım. Evet, yetişmiyor arkadaşlar klan sandığı. Ve bugün pazar. Şurada da ücretsiz beş tane destansım var. Bunu alacağım. Bu alev toplarını da alacağım. Bugün bir sandık açılımı yapmak istedim. Sezon ödülleriyle beraber toplamak istedim böyle arkadaşlar. Dilerseniz ben başlamak istiyorum. İçimde aslında klan sandığı da var ama geçen sezon hatırlarsınız e, o kadar taş sandığı biriktirdim ve hepsi silindi gitti. Onun için çok üzülmüştüm. Yani biriktir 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 sezon sonuna saklamıştım. Açacaktım. Onun için bugün erkenden açayım dedim. Hani erken dediğimde saatler kalmış artık. Bugün biraz daha böyle hani erkenden açalım ve nasıl diyeyim, yine silinmesini istemediğim için şöyle bir taş sandığımızdan başlayalım arkadaşlar. Evet, bin iki yüz kırk üç altın, iki taş. Çok iyi bak, daha dakika bir, kol bir, destansı joker kart verdi, güzel şeyler verdi. Yığın dolu okçuları ver abi, on dört tane de büyücü, çok iyisin. Şuradan da hemen bir sandığımızı açalım. bin iki yüz altmış altın, iki taş, bir joker kart, yirmi beş elektro ruh, çok iyi, kırk beş goblin çetesi, on dört deprem, güzel abi. Sıra sıra açacağım. Çok mutluyum şu an var ya, bunları açabiliyorum ya. Geçen sezon içimde kaldı, açamadım. Açamadım çünkü benim salaklığım, belki de, de benim oyunu eskisi gibi hatırlayamamam. Taş sandıklarımız silinmişti ama bu sezon silinmedi. Silinmeden açacağım ve efsanevi geliyor. Şu an taş sandığından efsanevi geliyor abi. Ender verdi. Hani destansı falan da vermedi. Abi Allah Allah. Şu an çok merak ettim ya. Efsanevi geliyor taç sandığından ve basıyorum arkadaşlar. Bastım. Dön babana. Abi sen nesin ya? Elektro büyücü verdi. Çok iyi. Çok iyi. Çok sevdiğim kartlardan biri elektro büyücü. Çok çok iyi oldu. Evet, destansı Joker kart verdi. beş tane altın güzel verdi. Hemen hızlıca devam edelim. Şifacı, iskelete, deprem.
Çok da içimi açan bir sandık olmadı açıkçası. bin iki yüz altmış iki altın, iki taş. Hedefimiz efsanevi yakalamak arkadaşlar. Bir efsanevi çıkarttık. Bakalım bu video boyunca kaç tane efsanevi çıkartacağız. Çok merak ediyorum ama hiç beklemediğim bir anda geldi. Evet, sandık anahtarımızı alalım. üç, üç tane sandık anahtarımız oldu. Güzel oldu. Destansı Joker kart, e, iskeletler elli yedi tane ve on beş domuz binicisi. Sen busun ya. Domuz binicisi biriktiriyorum. Onu da max'a basmak istiyorum. Çok iyi oldu. bin iki yüz otuz üç altın, iki taş, on beş ender, bir goblin, iki yarasa ve altmış yedi Tesla. Güzel, kötü değil. Bunların hepsi yükseltilecek. bin iki yüz doksan sekiz altın, iki taş. Joker kart sıradanlar dolu diyor. Bunun yerine bana okçu verdi ve yüz yetmiş altını çevrildi. Bu okçu güzel. Valkür verdi abi. Ee, devam ediyorum. Buz golemi. Buz golemi de güzel. Evet. Hiç hiç bırakmadan devam etmek istiyorum. Daha onuncu sandıktayım arkadaşlar. Düşünün, daha bir sürü sandığımız var. Şöyle bir açalım. Joker kart. Bunun yerine de Tesla verdi. E, felaket kulesi, silahşör ve balon. Çok iyi. Bu arada sıradanları bir şey kullanabilir miyiz? Böyle bu kadar fazla sıradan vereceksen eğer. Mesela bunu kullanamıyorum. Bunu zaten on üçe basıyoruz. Ondan sonrasını basmamız gerekiyor da. Şimdi sıradanlarım çok var. Sıradanları da tamamlamak isterim. Hani kullandığım sıradan da şu anlık yok. Zaten gördüğünüz üzere sıradanlar da bir sürü hani şey. Hep dolu dolu. Ha bak sana basalım mesela. Biraz sıradan sana basalım. Güzel arkadaşlar, bunları hiç var ya doğru düzgün ilgilenmedim. Yükseltmedim bile. Yükseltmeleri bekliyorum bu kartlarda. Evet, sana kullanabiliriz. kırk üç tanesini sana kullanalım. Şöyle. Aynen. Güzel oldu. Yani sıradanlar elimizden çıksın ki bize de sıradan kartları vermeye devam etsin ya. Ondan dedim. Yani başka da zaten yok gibi gözüküyor sanırım. Sanırım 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 yok arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir devam etmek istiyorum. Ender Joker kart verdi. on tane. iki taş. Yine sıradan verdi elli altı tane. Bu da goblinlere çevrildi. Güzel abi, kötü değil, kötü değil. Top arabası ve on beş goblin kafesi güzel. <laughs> Yan hesabımda kartlar bile daha yüksek diyebilirim ya. Bu hesapta doğru düzgün kart yükseltmesi bile yapmadım. Evet, bin üç yüz kırk dokuz altın ve üç taş, beş taş diyecektim. Şöyle şunun ışığını biraz açsam nasıl olur? Bence güzel oldu gibi ya. Yine Joker kart sıradan verdi. Bu sefer minyonlar. Minyonlar güzeldir. Top, cadı ve deprem. Deprem niye bu kadar hastası olduğunu ki anlamadım. on dört tane deprem verip verip duruyorsun. üç oldu sanırım. üç oldu, on dört tane deprem verip verip duruyor. Yine bir sıradan kraliyet de güzeldir abi. Avcı ve silahşör. Abi böyle destansı veriyor. Efsanevi gelecek gibi hissediyorum ama. Ver be hocam efsanevi be. Ver be. Ver bir tane daha efsanevi ver videonun şansına. İyileştirici ruh verdi. Sorun değil, güzel. Tamam, bunu da kabul et baba. Bir sürü zaten sıradan var. Yarasalar verdi. üç taç, on dört joker kart, on beş okçu. Yığın doluydu zaten. yirmi dört iskelet, otuz iki barbar. Hmm, devam. on altıncı sandıktayız arkadaşlar. bin üç yüz yirmi iki altın, iki taş. Yine sıradan. Abi nedir bu sıradanlar ya?
Evet, yirmi okçu yerine yüz altın alıyoruz ve on dört roket, güzel. Destansları da güzel veriyor bu arada arkadaşlar. Kullanmıyorum ama kullanmayı düşünüyorum o kartları da. Hayırlısıyla inşallah. Yine sıradan. Ve geldi, adam geldi ya, adamlar geldi ya. Hastayım size be. Evet, dört goblin, otuz sekiz elektro ruh ve on beş tane uçan makine. Güzel. bin iki yüz on sekiz altın, üç taş, yirmi sekiz joker kart. Oo, aa, havai fişekçimiz şeymiş abi. Kart istiyormuş. Abi o zaman basalım. Dur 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 dur. Neredesin? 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 Gel gel gel. Sen varmışsın ya oğlum. Sana basalım bunları ya. Sana basalım bunları ya. Al. Al ya, sana basalım bunları. Havai fişekçiyi geliştirmek istiyorum. Hatta seni de şöyle bir dört bine yükseltmek istiyorum. Üstüne üstlük bir de bunları basalım abi buna. Sıradan kartlarımız açılsın. Güzel. Havai fişekçiyi ilk çıktığında hiç yükseltmedim. Daha yeni yeni böyle yükseltmelere başladım. Geçen günlerde yükseltmelere başladım. iki taş. elli yedi sıradan bu sefer artık normale döndü veriyor. iki serseriler, on iki top, on dört iksir golemi. Güzel abi, kötü değil. yirminci sandıktayız. Daha bir sürü sandığımız var. Şunu da hızlı hızlı açmak istiyorum. Güzel. Bu sefer güzel verdi lan. Hemen bunu hızlı hızlı açmak istiyorum arkadaşlar. Dev Goblin. Hadi bir efso daha patlatalım be. Gerçekten bir efsanevi daha patlatmak istiyorum. Sadece taç sandıklarından okçuları verdiği an zaten paraya çevriliyor. Güzel oluyor. Para da iyidir. Evet, şimdi bundayız. bin iki yüz seksen sekiz altın, iki taş. altmış dokuz sıradan. üç silahşör, bir balon ve on iki goblin kulübesi. bin üç yüz elli dokuz altın, dört taş, iki dev kartopu, yirmi altı milyon, kırk üç okçu, iki yüz on beş altın verdi. on dört barbar kulübesi. Kötü değil, güzel. Joker kartımız geldi. Dolu dolu bu arada, Ender Joker kartları doldu. Hadi be abi, böyle destansı çıkıyor. Efsanevi gelecek gibi hissediyorum da. Gelmiyor be. Gelmiyor be. Vallahi üzüyorsun beni. Vallahi üzüyorsun. Atıcı. Valkür güzel abi. Valkür iyidir. Atıcı da iyidir. Havai fişekçi de iyidir. Hop buradan bir destansı. Muhafızlar. Serseriler. Gelecek sandım. Efso gelecek sandım, olmadı. Taş sandıklarını çok seviyorum. bin üç yüz bir altın, dört taş. on dört şoker kart, yirmi bir kraliyet paketi ve bir zehir. Güzel, yavaş yavaş sonlara gidiyoruz arkadaşlar. Şunu da hemen hızlıca açmak istiyorum avcı. Huh, ben geliyor zannettim. Ve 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 Joker kart, bu neymiş abi? Büyülü parayla altın kullanmadan bir kart. Vay güzelmiş. De pasrı elimiz yok hocam. Çekmeyin hocam. Garibanı kimse beğenmez. Çekmeyin. Almadım arkadaşlar ya. Gerek duymadım yani. Çok da gerek duymadım açıkçası. Zaten amacım yan hesabı geliştirmek. Evet, buna da basıyorum. Bize ver bir sürü joker kart. dokuz bin beş yüz altın abi, çok iyisin ya.
iki yüz sıradan, elli beş ender ve efsanevi geliyor diyecektim. Efsanevi şey geliyor arkadaşlar. Bir tane de efsanevi joker kart. yedi tane oldu bu arada. Ey maşallah. Bunları yükselteceğiz. bin iki yüz kırk altı altın, iki taş, güzel, yirmi dokuz havan, barbarlar, dırk goblini geldi. Sıkıntı değil, güzel. Çok da kötü değil açıkçası ya. Abi benim kamera çok mu kötü? Yoksa şuradan hafif bir ışık vuruyor arkadaşlar. Yoksa demek buraya gittiğim an bak bembeyaz oluyorum, görüyor musun? Aksakallı dedeye dönüşüyorum bak. Bak. Görüyor musun? Neyse. Şu kenarda kalalım en azından yüzümüz belli olsun ya. Video bozulmasın. bin iki yüz on üç altın, üç taş, otuz üç goblin çetesi, otuz yedi kraliyet devi, bir köstebek. Hay köstebeğe tüküreyim, on dört tane silahşör. Abi ver bir tane daha efsane da gözümüz gönlümüz şenlensin diyeceğim de zaten efsanevi Joker kartı veriyorsun, o da iyi yani, o da işimize. E geldi. Adamlar geldi arkadaşlar. Görün görün. Adamlarım ya benim. Seviyorum sizi. Bir duvar yıkıcı çok verdin. on dört tane de uçan makine güzel. Bir tane daha efsanevi Joker kartımızı alıyoruz. Çok iyi abi. Efsanevi çıkmasına bile gerek. Aha bir tane daha geliyor. Yemin ederim tam dedim ki gerek yok dedim, bir tane daha geliyor ve mega şövalye. Abi çok iyisin. Ulan mega şövalye çıktı. Taş sandıklarından iki tane efsanevi yakaladık arkadaşlar. Hatta iki değil dört tane falan, hani iki tane de şey joker kartlardan verdi. Tam diyordum ki hani efsanevi şey vermesine bile gerek yok, istemiyorum. Yani joker kartı veriyor, istediğine bas. Ama bunun ayrı bir tadı var hocam. Yani ne vereceği belli olmuyor ya. Ayrı bir tadı var. Mega şövalye geldi. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Ve çok da sevdiğim bir kart. Bu aralarda herkes kullanıyor. Ve son olarak efsanevi kartlar kitabımızı alalım dostlar. Çok güzel oldu. Taş sandıkları bebek gibi oldu. Çok da iyi geldi bana açıkçası. Yalan yok arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere yeni efsanevi kartlar kitabımız var. Bunu basarız abi. Ben şu an sadece efsanevi olarak tomruk kullanıyorum. Onu da zaten şuradan sekiz tane var. Bunu yedisini veririm. Yükseltebilirim. Ama şimdilik dursun bakalım. Klan savaşlarında şu an ikinciyiz. Aramızda çok fark yok aslında ama kazanabiliriz aslında ama. İşte hocam biraz da şans. Ve arkadaşlar geldik zurnanın zırt dediği yere. dört tane burada güzel sandığım duruyor ama ondan önce şurada beş tane destansımı almak istiyorum. Geldi ya, adam geldi. Yıldırım geldi. iki bine şöyle alev topumuzu alalım. Yıldırım çok kullandığım bir kart değil açıkçası yani. Çok da mutlu etmedi beni ama sıkıntı değil hocam. Ay, yeni ifadeler var. Yeni ifadeler var. Güzelmiş aslında bu yeni ifadeler ya. Bakalım bendeki ifadeler bunlar arkadaşlar. Hatta ben büyücüyü almak istiyorum ya. Bu bölümün üzerine bir de büyücü alınır hocam. Bir tane daha aldık. Güzel. Yine bunu kullanırız ya. Bunu buraya koyalım. Güzel bence ya. Bence güzel hocam. Evet, dilerseniz şöyle hemen hangisinden başlayalım? Bir dev sandığımdan başlamak istiyorum. Bu dört sandıktan da bir tane efsanevi ver. Canını yerim.
Altın güzel bir destansı. yedi iyileştirici ruh, iki yüz doksan beş milyon maşallah, altmış sekiz mezar taşı. Puh, Allah seni kahretmesin ya. üç bin üç yüz otuz dokuz altın güzel abi. yetmiş dört joker kart, yirmi bir elit barbar. Efsanevi yemin ederim geliyor abi, çok iyisin ya. Yemin ederim çok iyisin ya. Allah'ım bugün var içimde bir şey var herhalde böyle, yani istiyorum oluyor abi, çok iyi. Bir efsanevi daha geliyor arkadaşlar ve bastım gitti hocam, dön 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 dön. Koç binicisi geldi. Sen nesin biraderim be? Sen nesin be? Dedim ki arkadaşlar hani şurada bu üçlü yani bir tane eksikti dedim. Bunu alırım belki olmazsa dedim. Yükseltiriz ama sağ olsun bize yağdırdı oyun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol diyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum sana. Ve büyülü sandık mı? Joker şeyi sandığı mı? Bence bunu açalım arkadaşlar. Zaten bunun bir efsanevimiz var garanti. elli beş, on beş ve bir tane de aynen Joker efsanevi kartımız var. Abi dolu dolu efsanevi ya ya. Bu kadar bolluk bereketli yani bol Eee, konuşamıyorum. Bu kadar bollu. Ee, bir dakika arkadaşlar. Teknik aksaklıklar var şu an dilimde. Bu kadar bol efsanevi kart vermesi normal mi hocam ya? Bol bol efsanevi verdi bize. Normal sandıklardan ayrıyetten Joker sandığından da efsanevi yağdı hocam. Yağdı yani ya. Ve son sandığımız arkadaşlar, bunu da hızlıca bir açalım. Dilerseniz. Büyülü sandığımız, zaten başka da bir şeyimiz yok. Aslında içimde e, klan sandığı da vardı. Klan sandığı daha var arkadaşlar ya diyorum ve şuna hemen basıyorum abi. Belki bundan da bir efsane verir de yani oynayacak artık Batuhan sen de yeter yani diyecek hocam. Joker kart güzel. yedi Goblin çetesi, oklar, iskelet fıçısı, iyileştirici ruh, on üç bomba kulesi ve on bir balon. Bak bu iyi. Bunu sevdim. on bir balonu sevdim. Çok teşekkür ederim. İyi oldu bu abi. Çok iyi oldu. Evet, burada belirli kartlarımız var. Bunlar yükseltilecek kartlar, roketler. Evet, on bir level bak burada şeyimiz var. Buna da basabiliriz madencimize. Madenciyi şu anda kullanmıyorum ama kullanılabilecek bir kart yani. Yalan yok. Güzel kart. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sadece bulunmayan şu üç kartımız var. Bu üç kart da zaten on dördüncü kral seviyesinde açılıyor ve biz daha on ikiyiz. Ama ben bu yetmiş dokuz bin altınla, şimdi bana belki salak dersiniz ama ben bu yetmiş dokuz bin altınla artık buz ruhumu yükseltmek istiyorum. Yıllardır bu buz ruhu artık kurdu kaldı on ikinci levelde. Ve bu buz ruhuna yetmiş beş bin altını verip artık şükürler olsun ki on üç levele basıyorum abi. Çok iyi. Güzel. Kötü değil arkadaşlar. Bence kötü değil. dört bin altınım var. dört bin altına ne yapabilirim? Ne satın alabilirim? Satın alabilirim diyorum yani. Ne yükseltebilirim? Bak bunları yükseltebilirim. Bence seni yükselteyim. Sen genç delikanlı bir abiye benziyorsun. Duvar yıkıcıları severim. Evet arkadaşlar, paramızın da oyunu tükettik.
Tüküttük, tüküttük arkadaşlar. Tüküttük paramızın da soyunu. Bence çok güzel bir sandık açılımı oldu. Yani üç tane mi iki tane mi ne klan şey taç sandığından efsanevi geldi. Hiç beklemediğim bir anda istedim ve dev sandıktan efsanevi geldi. Çok mutlu oldum. Bu bölüm efsanevi yağdı diyebiliriz. Bol bol efsanevi yağdı abi. Çok iyi, gördüğünüz üzere burada bir de kartlar kitabı da var ya. Bu bu sezon verilen en güzel ödüllerden biri. İstediğim bir efsanevi var ya, full doldur diyorum ve arkadaşlar bu sezonu ben burada noktalıyorum. Bir sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoksa çok fena öperim sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.